Necla Nazır. O doğduğunda takvimler on altı Nisan bin dokuz yüz elli altıyı gösteriyordu. Yunanistan'ın İskeçe şehrinde dünyaya geldi. Biri erkek olmak üzere iki kardeşi vardı. O daha küçük bir çocukken ailesiyle birlikte Türkiye'ye döndüler. İzmit'te bir süre kaldılar ve sonra İstanbul'un Eyüp semtine taşındılar. Yokluk içinde geçiyordu yaşamları. Bu yüzden babası bir süre Viyana'ya işçi olarak gitti. Bu süreçte İzmit'te babaannesinin yanında kaldı. Daha sonra tekrardan Eyüp'e döndüler. Zor şartlarda geçen çocukluk yıllarında, yani daha ilkokul döneminde ailesine destek olmak için güzellik merkezinde telefonlara bakmaya başladı. Şöhret olana kadar pek çok işte çalıştı. Ortaokul yıllarında bir fabrikada çalışmaya başladı. Ama bu durum eğitim hayatını yarım bırakmasına sebep oldu. İstemeden de olsa okuldan uzaklaşmak zorunda kalmıştı. Ailesine destek olmaktan başka şansı yoktu. İşte o yıllarda sinemaya duyduğu aşk başladı. En sevdiği şey sinemaya gidip film izlemekti. Ama babası çocuklarına ahlakınız bozulur diyerek sinemaya gitmelerini yasaklıyordu. Babasından gizli biriktirdiği paralarla sinemaya gidiyordu Necla Nazır. Bu arada çok güzel bir genç kızdı. Sesi de çok güzeldi. Arkadaş ortamlarında şarkılar söylerdi. Yaşı büyüdükçe iyice serpilmişti. Arkadaşlarının ısrarıyla Ses dergisinin düzenlediği artist yarışmasına katıldı. bin dokuz yüz yetmiş üç senesi hayatının değişeceği yıldı. Deneme çekimlerine giderken arkadaşları pick-up arabanın arkasına doluştu. Oysa şoförün yanındaki koltukta oturdu. Arkadaşları haklı çıkmıştı. Yarışmada birinci oldu. Artık şöhret olmaması mümkün değildi. Peş peşe film teklifleri gelmeye başladı. Bir Safa Önal filmi olan Umut Dünyası filminde Tarık Akan'la başrolleri paylaşarak sinemaya adım attı. Sonra filmlerin ardı arkası kesilmedi zaten. Bırakın Yaşayalım, Kızım Ayşe, Bir Yabancı, Bir Ana Bir Kız, Gençlik Köprüsü, Ateş Böceği, Sınıfta Şenlik Var, Delisin, Aman Karım Duymasın, Yatık Emine, Bıktım Bu Hayattan, Evlilik Şirketi, Bıktım Her Gün Ölmekten, Çeşme, Yangın, Batan Güneş, İnsan Sevince, Yoksul, Durdurun Dünyayı, Olmaz Olsun gibi filmlerle seksenli yıllara kadar çok sayıda film için kamera karşısına geçti. Yeşilçam'ın en iyi yılları olan dönemde Kadir İnanır, Tarık Akan, Serdar Gökhan, Cüneyt Arkın gibi jönlerle birlikte çalıştı. yetmişler Necla Nazır'ın zirvede olduğu yıllardı. Yeşilçam'da masum ve romantik rolleri üstlenerek gönüllerde taht kurdu. Toplumsal konuların işlendiği filmlerde de oynadı. Özellikle Şerif Gören imzalı Köprü filmiyle unutulmazlar arasına girdi.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çekilen Çeşme filminde ise hayatını tümden değiştirecek bir olay yaşandı. Usta sanatçı Ferdi Tayfur'la yolları kesişti. Başlarda her şey çok güzeldi. Aşkları sanki dönemin filmleri gibiydi. Bir zamanlar tarlada ırgatlık yapan bir adamla yine fabrika işçisiyken şöhreti yakalayan bir kadının aşkıydı bu. otuz yıl birlikte oldular ama hiç evlenmediler. Çünkü Ferdi Tayfur resmi olarak evliydi ama Necla Nazır evli olduğunu tanıştıklarında bilmiyordu. Öğrenince iki sene kadar ayrı kaldılar. Necla Nazır evine, çocuklarına, yuvana dön dedi. Bağrına taş bastı. Sonra yine bir filmde bir araya geldiler. Tayfur evleneceklerine söz verdi ama bu hiçbir zaman gerçekleşmedi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından sonra pek çok meslektaşı gibi Necla Nazır da sahneye çıkarak şarkılar söyledi. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde Yeşilçam etkisini kaybetmiş, yetişkin filmleri sektöre hakim olmuştu. Bu nedenle daha çok arabesk filmlerde görmeye başladık onu. Tayfur'la oynadığı filmlerin yanı sıra bin dokuz yüz seksen üç yılında Kemal Sunal'la Çarıklı Milyoner filmiyle de büyük beğeni topladı. Çok bilinmese de bir albüm çıkardı. Necla Nazır bu albüm performansıyla sesinin de en az oyunculuğu kadar güzel olduğunu göstermişti. bin dokuz yüz doksanlarda artık iyice sektörden ve şöhret dünyasından uzaklaşmaya başladı. Doğan kızının da etkisiyle manevi olarak değişim yaşıyordu. Sinema ve sahneden koptu. Bu belki de hayatının en büyük hatasıydı. Çok uyarmışlardı onu. Zirvede olduğu dönemde her şeyi ardında bırakmıştı. Postaya verdiği röportajda şunları söylemişti. Asla beddua etmedim, etmem de. otuz yıl önce mesleğimin ve güzelliğimin zirvesindeyken Ferdi ile kurduğumuz yuvamız ve kızımız Tuğçe için her şeyi isteyerek bıraktım. Çevremdeki herkes benim kıymetimi bildi ama ben kendi kıymetimi bilemedim. Sinemayı bıraktım, eve kapandım. O dönemde Necla yapma zirvedesin diye yalvaran yapımcılar, yönetmenler oldu. Hiç dinlemedim. Varsa yoksa kurduğum yuvaya öncelik verdim. Şimdi oturup düşünüyorum da aşk değilmiş ki, alışkanlıkmış benimkisi. Özlem dolu, tutkulu bir aşk yaşamadım. Alışkanlık ve sakin bir sevgi vardı. Kavuşamazsan aşk olur. Kavuşunca bir şey kalmıyor ki. Ama tüm bu fedakarlıklar boşunaydı. Çünkü otuz yılın sonunda Ferdi Tayfur'un kendisini on beş yıldır aldattığını öğrenmişti. Hem de bir gazete haberinden. Bir sabah Ferdi Tayfur'u aradığında Tayfur, birazdan gazetelerde göreceksin, ben ayrılıyorum diyerek bitirmişti ilişkiyi. Postaya verdiği röportajda şunları söylemişti Necla Nazır. İhanete uğrayacağımı tahmin etmezdim. otuz yılı birlikte devirdik. Beraber yaşlanıyoruz işte diyordum. En ufak bir hatasını, açığını görmedim. Turneye gittiğinde bir gecelik kaçamaklar yapmasını göze almıştım.
Buna ses çıkarmazdım. Adı üstünde bir gecelik kaçamak ama on beş yıllık bir ilişkisi olduğu aklımın ucundan geçmezdi. Bir de ben kendime çok güvenen bir kadınım. Ferdi'yi otuz yıllık ilişkimde neredesin, kimlesin, niye aramadın diye hiç didiklemedim. Rahat bıraktım adamı. Gazetelerde ihanet haberini okuduğum sabah gözüm açıldı. Ferdi'ye kızdığım nokta bana ihanet etmiş olmasından çok beni bu yalanla on beş yıl oyalamasıdır. Baştan söyleseydi ben de on beş yıl önce ayrılır, işime döner, belki yeni bir yuva kurmuş olurdum. Onu bu yüzden son nefesime kadar affetmeyeceğim. Bu arada Necla Nazır kızı Tuğçe doğduktan sonra tasavvufa yönelmiş, Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmiş ve tesettüre girmişti. Kapanma sürecini iki bin sekiz yılında Haber yediden Gülşen Yüksel'e şöyle anlatmıştı. Ben başımı hemen kapatmadım. Hem Ferdi Bey'e hem çevremdeki insanlara bu durumu alıştırmak için önce peruklar kullandım. Sonra şapka. Kapandıktan sonra Ferdi Bey'de biraz soğukluk olmuştur herhalde. Bunu da şundan dolayı söylüyorum. Adana'dan gelen akrabalarına eve gidiyorum sürekli başında başörtüsü, tülbenti ve tesbihi var. Her yerde duaları, Kur'an'ı var diye konuşmuş. Demek ki ilk başta rahatsız olmuş ama bunu bana hiç hissettirmedi. Yine Haber yediye verdiği röportajda şunları söylemişti Necla Nazır. Valla beni hiç kimse ilgilendirmiyor. Herkes kendinden sorumlu. Benim kapanmak için yola çıkış nedenim ölümü düşünmemle birlikte oldu. Ölüyorsunuz ve sevdikleriniz sizi orada gömüp bırakıyorlar. Arkalarını dönüp gidiyorlar. Hiç kimse sizinle bir gece mezarlıkta kalıp yatmıyor. Tek başınıza hesaba kalıyorsunuz. Her an, her saniye yaşadığınız hayatınızın bittiği an aslında başladığı an. Çünkü şu an bitmiş bir hayat yaşıyoruz. Ölmek için yaşıyoruz. Bunun farkına vardım. Onun için de kapanmamın doğru olacağına karar verdim. doksanlardan sonra az sayıda projede yer alan Necla Nazır, Bir Daha Asla, Kıvılcım, Kızım ve Ben, Beyaz Savaş, Annem ve Ben, Sevgi Ana ve Hakkını Helal Et gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Yeşilçam'ın bol kahkahalı, şımarık kızı Necla Nazır, şimdilerde oyunculuktan ve eski pırıltılı hayatından uzakta yaşıyor. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık ve mutluluk diliyoruz.